Lower single
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Crazy Time oyununu oynayacağız.
we'll get just like we did at the very first five thousand three hundred thirty-eight winners, congratulations, and moving on.
Şöyle yapacağım: bir iki bir iki, buralarda bir iki üç dört,
Still expecting to see like two or three digit cash on our two.
böyle. Toplam üç yüz kırk T L'lik oynuyoruz bakalım.
So far, single digit results are out mostly.
Bir, bir K'mız vardı. Nasılsınız bu arada, iyisinizdir umarım.
Hopefully they'll change Cash hunt twenty X's.
Bir de Crazy Time gel... Of, Cash Hunt gelir mi be? Frenle frenle, evet Cash Hunt gelsin.
I'll be so jealous, really.
Bak yirmi katı var, yirmi çarpan Cash Hunt'a. Hadi. Evet, evet.
Oh my, please, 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 please.
Hadi. <gasps> İnanmıyorum.
Look at that.
Oha, yirmi çarpanlı Cash Hunt yakaladık. Tam zamanında girmişim.
twenty X. Cash hunt.
İşte buradan parayı vurduk. Bakalım otuz T L'de ne kazanacağız.
twenty X. Wow. Ladies and gentlemen, I would love to see the biggest X.
Bunu var ya böyle beklesem gelmez.
Okay. Let's multiply on twenty X's.
Yani en az burada en az yüz katı var arkadaşlar. En az yüz katı.
Wow. Oh my, it looks so good. It looks so good. <laughs>
bir K katı bile var ya. Oha yani yuh.
Oh my. two thousand X is the biggest.
Hadi bakalım. otuz bin T L kazanacak mıyız acaba?
You guys will be your best, okay? This is all I can say. Just be your best.
otuz bin. Bunu vuracağım.
Wow.
Şu ördeği vurmak istiyorum. Var ya bu video çok beğeni hak ediyor.
I'm super excited and I'm super happy that it will happen.
Beğenmezseniz gerçekten size çok ayıp olur.
And twenty X in it.
Hadi bakalım.
The biggest X was on, um, two before, it was twenty-five X, but the biggest on a bonus game that Cash Hunt twenty-two Let's see.
<laughs> Görelim. Bize ne çıktı? Keşke elli T L yapsaydım hepsini.
One time.
<laughs> Görelim arkadaşlar ve bize beş yüz katı.
Look at this.
Süper. Yani buradan on beş bin T L kazandık.
Did here actually participated.
İşte bu ya.
six
otuz T L'den on beş bin T L. Aslında bir K katı bile vardı ama olsun.
hundred and one winners, hundred twenty-five doctor, hundred twenty-five
Son iki defa çeviriyoruz. Yani kısa bir video oldu ama çok güzel oldu.
hundred thousand viewers.
Ben diyorum size zaten Cash Hunt beni çok seviyor.
Wow. That's so nice. That's so nice.
<laughs> Güzel.
Congratulations.
Görelim.
Beautiful.
bin beş yüz katı yakalayanlar bile var.
one in twenty X's.
Görelim. Umarım beşte kalır bu. Bir de kaldı. Son çeviriyoruz zaten ve çıkacağız arkadaşlar.
twenty X, so by any chance you decided to come on the video back, it's twenty times now.
Gerçekten sabah sabah bir dakika içerisinde kasamızı katladık ya.
So twenty X instead of Victor, Omar, Dinah, Sarah, Elliot, four winners list, two thousand two hundred thirteen winners in total, and congratulations, easy twenty X on his bonus playing a lot before, right?
on beş katı. bir K'dan on beş K. Harika. Cash Hunt'a yapalım kırk T L. Neye başka yapacağız?
So good to see this in X's, especially two-digit ones.
Çok iyi geldi. Gerçekten harika geldi. Mükemmel. Müthiş. Çok sevdim.
Congratulations indeed, and best of luck.
<laughs> Görelim. Crazy Time dört katı. Frenlese Crazy Time gelir mi? Yok, gelmez. Yazık oldu. Bari bir coin flip gelse buradan şimdi. Evet. Kal.
Let's see what it's going to be. Coin flip already.
Coin de kal, gitme bire.
It's going to be coin flip here.
Süper. Coin flip de yakaladık. Görelim.
Let's flip the coin, right, shall we?
Tam on beş K'da çıkıyoruz bu oyundan.
It's time to flip the coin. Good luck, ladies and gentlemen. Red side will play on top this time.
Cash Hunt'la sevgili olacağım bundan sonra. Bakalım. beş ve yedi katı.
five X and seven X. The difference is not as big, right?
Eh, idare eder.
This time in this one, seven X on the red one.
İkisi de kötü. Umarım yedi gelir en azından ama şimdi göreceksiniz ki beş katı gelecek. Evet, o kadar cimri bir oyun ki.
We got five X in this coin flip was five X lower result.
Yani biraz önce verdi çünkü bir sürü para verdi. Görelim yüz yirmi T L.
Still, thank you for your participation, and we're together for the Good luck, congrats.
Sadece bonuslar oynayacağız.
five thousand six hundred thirty-four winners and Doctor Reaper very winners list.
bir, iki, üç.
hundred um, thousand euros was the highest, uh, in this one.
Görelim sadece bonus. Let's go.
So the biggest one was two thousand X, what happened at eight oh five U S D
Cash Hunt tablosu acayipti. Pachinko'ya üç katı. E görelim. Umarım Pachinko gelir harbiden.
three X's.
Ama yok. Evet, maalesef arkadaşlar sadece bonuslar oynadık. Ve e, bonuslar gelmediği için kazanamadık ama gerçekten Cash Hunt'tan e, bu performansı beklemiyordum.
Today's uh, bonus bet tied up was challenge bonus list two thousand
<laughs> Eğer ki bu videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın.
tournament. Congratulations, and of course, best luck purchase.
Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Here we go again.